Bir yanınızda Küçükçekmece Gölü'nün panoramik manzarası, bir yanınızda İstanbul ulaşımının ana aksı TEM Otoyolu. Göl Panorama Evleri, Bahçeşehir'in yanı başındaki en değerli arazisi üzerinde sizin için yükseliyor. Bahçeşehir'in silüetine uyumlu olarak farklı yüksekliklerde 10 blok halinde inşa edilen Göl Panorama Evleri, 1431 daire ve TEM Otoyolu boyunca uzanan yaklaşık 300 metrelik bir alışveriş caddesiyle yepyeni bir yaşam sunuyor. Hem şehrin içinde hem de doğanın tüm güzellikleriyle baş başa kalacağınız Göl Panorama Evlerinde yaşarken sabah uyanır uyanmaz sizi önce Küçükçekmece Gölü'nün huzur veren maviliği, sonra on binlerce metrekarelik bahçenizden yükselen tabiatın huzur veren kokusu saracak. Kısacası şehrin içinde masalsı bir dünya karşılayacak. 5000 metrekarelik meyve bahçesi, peyzaj düzeni ve yollarıyla Bahçeşehir'in yanı başında yükselen bu seçkin yaşam şimdi Göl Panorama'da. 1+1'den 4+1'e farklı büyüklük ve tiplerde daire seçenekleri, 7000 metrekarelik ticari alanları, mağazaları, kafeleri ve restoranlarıyla 300 metrelik butik alışveriş caddesiyle Göl Panorama hayatın tam ortasında. Bahçeşehir'in yeni buluşma noktası olarak tam karşınızda. Üstelik birinci sınıf malzemeleri ve kusursuz işçiliğiyle yaşam kalitesini çok daha yukarıya taşıyacak Göl Panorama evlerinde her anınıza keyif katmak için tasarlanan mutfağınız, salonunuz, banyonuz, lider markaların ürünleriyle donatılan yaşamınız baştan sona konfora adandı. Ayrıca Göl Panorama evlerinde spor da hayatınızın vazgeçilmez bir parçası olacak. Kapalı yüzme havuzu, koşu ve yürüyüş parkurları, oyun sahaları. Hepsi her yeni güne daha zinde başlamanız için sizleri bekliyor. Güvenlik standartlarıyla Göl Panorama sizi çok şaşırtacak. Kartlı araç ve yaya giriş çıkışı, kapalı devre kamera kayıt sistemi, 7/24 uzman güvenlik ekibi, yangın ve duman alarmı, kapalı otoparklarda sprinkler yangın söndürme sistemi, daire içlerinde güvenlikle irtibat sağlayan görüntülü interkom sistemiyle yeni evinizde kendinizi her an güvende hissedeceksiniz. Her daireye yetecek kapasitede inşa edilen kat erişim asansörlü kapalı otoparkınızla otomobilinize binişiniz bile bir başka olacak.
Emlak konut güvencesiyle yükselen bu panoramada şimdi siz de yerinizi alın. Benzersiz konumu, ticari alanları ve ulaşım avantajıyla yükselen bu çekim gücüne ortak olun, sunduğu karlı yatırım avantajıyla mutlu bir yaşama adım atın. Göl Panorama, Göl, Deniz, Bahçeşehir. Yeni panoramanız. Emlak Konut güvencesiyle.